Sevgili öğrenciler, değerli veliler, öncelikle hepinize merhabalar. Şu zamanlarda özellikle 10. sınıflarda, yani Anadolu Liselerinde 10. sınıflarda alan ve ders seçimi yapılmakta. 20 Ocak'a kadar bu sürecek. Tabii alan ders seçimi yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bu konuda bir bilgilendirme ihtiyacı hissettim. Şimdi 4 tane alan var. Sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil. Şimdi bu alanlara bakıldığında bu alanlar neye göre ayrılıyor? İnsan bilime göre, yani bu zamana kadar araştırılmış, kanıtlanmış bilimsel verilere göre insan doğuştan getirdiği 8 tane zekaya sahiptir. 8 yetenek alanına sahiptir. Değerli veliler, sevgili öğrenciler. Önce kendimizi tanımamız gerekiyor. Yani biz hangi yetenek alanlarında iyiyiz, hangi yetenek alanlarında bizim yeteneğimiz, seviyemiz kısıtlı. Önce bunu karar vermemiz gerekiyor. Şimdi tabii bunu karar verirken burada en temel veri, bizim elimizdeki en temel veri, özellikle 9. ve 10. sınıfta öğrencilerin sahip olduğu ders notları. Şimdi ders notları gerek 9'da gerek 10. sınıfta bizim elimizdeki ders notları bu yetenek alanlarına dair bize bir ipucu veren durumlardır. Şimdi işte sayısal alan için, mesela sayısal alan yeterliliği için burada sayısal zekaya sahip olmak gerekiyor. Mantıksal zekaya sahip olmak gerekiyor. Doğa zekasına sahip olmak gerekiyor. Aynı zamanda mekanik yeterliliğe sahip olmak gerekiyor. Sözel alan için baktığımız zaman yine burada sözel zeka olması gerekiyor kişide. Bunun dışında sosyal zeka eklenebilir buraya. Çünkü sözel üzerine yapılacak mesleklerde sosyal zeka gerçekten aranan bir durumdur. Eşit ağırlıkta da yine mantıksal zeka, mantıksal zekanın diğer ismi matematiksel zekadır. Sözel zeka ve yine buraya sosyal zekayı dahil edebiliriz. Dil zekasında ise arkadaşlar, dil alanında ise, yabancı dil alanında ise dil zekasıyla sözel zekaya sahip olmak gerekiyor. Yani doğuştan getirilen 8 zeka türü her insanda farklıdır. Bakın, her insanda farklıdır. Şimdi bir kişinin matematik dersini yapabilmesi için Hem mantıksal zekaya sahip olması gerekiyor, hem sayısal zekaya sahip olması gerekiyor. Bu doğuştan gelir. Doğuştan bu getirilen yetenek alanı kısıtlıysa burada ne kadar çalışırsanız çalışın bu seviye yükselmez. Yani şöyle düşünün. Bakın ısrarla somut örnek veriyorum. Yani 180 basan, 180 ibresi olan bir aracı siz hangi yakıtı koyarsanız koyun 181 yapmaz. O yüzden lütfen kendinizi tanıyarak, çocuğunuzu tanıyarak, öğrenciler kendilerini tanıyarak yapabilecekleri ve başarılı olabilecekleri alanlara yönelsinler. Bu çok önemli. Şimdi aile baskısı burada çok fazla karşımıza çıkıyor. Yani hakikaten karşımıza çıkıyor. Yani aileler maalesef çocuklarını değerlendirirken objektif olmuyorlar. Olamıyorlar. Ve işte çevrelerinden duydukları, bazı sosyal çevrelerinden etkilendikleri derecede işte çocuğum benim bu alana gitsin, bu alana gidecek, bu alana gitmeli, bu mesleği yapmalı gibi objektiflikten uzak, bilimsel geçerliliği sorgulanacak subjektif görüşlerle bir baskı ortamı oluşturuyorlar. Şimdi yani örnek veriyorum. Bakın samimi olarak söyleyeyim. Örnek veriyorum. Yani işte bir öğrenci sayısal yapması, bakın sayısal alanını yapması elimizdeki verilere göre yani %0'a yakın ihtimal yok yani. Bunu biz görebiliyoruz. Uzmanlar olarak, öğretmenler olarak görebiliyoruz bunu, tamam mı? Ama aile diyor ki ya biz sayısala gidecek diyor ya. Mesela sayısala gidecek çocuk diyor. Ve biz 2 sene sonra bu çocuğun 2 sene sonra üniversite sınavına girdiğinde bu arkadaşımızın, bu öğrencinin maalesef istediği sonucu elde edemeyeceğini ve yani 4 yıllık, örnek veriyorum eşit ağırlık, sözel ya da dil alanında 4 yıllık ciddi derece yapabilecek pozisyona sahipken kendini heba edip sayısal alana gidip ve yeterliliği kısıtlı olduğu için de istediği başarıyı yakalayamayıp burada maalesef işte 2 yıllık bölümlere yöneleceğini çok şahit olduk, çok gördük ve üzüldüğüm nokta şu. Maalesef 2 yıl sonra şu anda verilen kararın 2 yıl sonraki yansımalarını tecrübelerimize dayalı olarak, bilimsel verilere dayalı olarak bizler görebiliyoruz. Ama ne kadar uğraşsak uğraşalım elimizden gelen şey kısıtlı. Aile diyor ki hayır. Ya da arkadaş etkisi. Yani benim arkadaşım o bölüme gidiyor. Ben de arkadaşımdan ayrılmamak için o bölüme gideceğim. Yani bakın değerli arkadaşlar, arkadaş etkisiyle bir bölüme giderseniz, yani şöyle düşünelim. Arkadaşınız hakikaten, örnek veriyorum, eşit ağırlığa yatkın birisi.
Ama siz eşit ağırlık öğrencisi değilsiniz. Arkadaşın eşit ağırlığa gittiği için sen de eşit ağırlığa gidiyorsun. Arkadaşın 2 sene sonra istediği üniversite ve istediği bölüme giderken sen maalesef aynı başarıyı sağlayamazsın ve arkadaşından ayrılmak zorunda kalacaksın. Yani sen bugün ayrılmayayım, 2 sene daha beraber olayım dediğin yerde 2 sene sonra zaten temelli ayrılma demeyelim ama uzun süreli bir ayrılığa da şahit olacaksınız. Lütfen gerek arkadaş anlamında arkadaş etkisiyle yanlış tercihler yapmanızı tavsiye etmiyorum. Üniversitede başarılı olma OBP. Üniversite sınavı. Bakın üniversite sınavı. Malum biliyorsunuz yine alanlara göre dağılıyor. Alanlara göre meslekler dağılıyor. Şimdi hep diyorum işte aile baskısı. Aileler objektif değerlendirmiyorlar. Aileler ya çalışırsa yapar. Yani değerli veliler. Bakın bu söz bizim Türk eğitim sistemine maalesef olumsuz anlamda ne diyeyim olumsuz anlamda etki yapan bir sözdür. Yani çalışırsa yapar sözü, çalışırsa yapar sözü bir umut taşır. Ve umut bu anlamda maalesef bizleri doğru bir şekilde değerlendirme yapmamızı engelliyor. Sizlerin de engelliyor. Sizleri de engelliyor. Yani ya şunu dememiz lazım. Yani en azından ben diyorum. Ya bakın bu çocuğun bu alanı yapabilmesi için, bu dersleri yapabilmesi için doğuştan getirdiği yetenek alanları kısıtlı. Bu çocuk bu alanda zorlanır ama bu alanda, mesela şu alanda çok daha iyi yerlere gelebilir. Yani eşit ağırlıkta ilk 50 bine girebilecekken, sözelde ilk 10 bine girebilecekken neden sayısalda 350 bin, 400 bin, 500 bine girmek için uğraşsın bu arkadaşımız veya bu çocuğumuz? Ya lütfen biraz uzmanlara güvenin, öğretmenlere güvenin. Yani şimdi yazılılar okunuyor, alana gittiniz, yazılılar okunuyor. Ya her yazılıda 80-90 alabilme imkanınız varken neden 40-50 almak için çaba gösterip o sınıfta deneme sınavlarında en başa oynama imkanınız varken neden diğer alanda deneme sınavlarında ortalamayı yakalamak için uğraşasınız? Yani bunları gerçekten soru anlamında kendi kendime sorduğumda cevaplarını bulmakta zorlanıyorum. Empati olarak empatik yapmaya çalışıyorum, zorlanıyorum. Halbuki mesleğim bu benim. Şimdi yani ben kendimden örnek veriyorum. Yani benim fizik yeteneğim yoktur mesela. Mekanik yeteneğim yoktur. Benden mühendis olmaz. Yani doğuştan Allah bunu bana vermemiş. Bu yeteneği bana vermemiş. Ben bunu bildiğim için, bakın kimyam, biyolojim iyiyken, matematiğim çok iyiyken ben sayısala gitmedim.
Ben TM'ye gittim. Ve TM'de ilçe birincilikleri, il ikincilikleri, Türkiye'de ilk 10.000'e girme gibi başarılar elde ettim. Ben sayısal gitseydim ne ilçede birinci olabilirdim, ne ilde ikinci olabilirdim. Türkiye genelinde de bırakın 10.000'e girmeyi, 100.000, 150.000'e girmek için uğraşırdım. Neden daha başarılı olacağım bir alan varken ben daha az başarılı olacağım bir alana gideyim? Ben bunu söylerken mesela işte meslek olarak bakıyorum. İşte sözelde meslek var mı? Dilde meslek var mı? Ya değerli arkadaşlar, değerli veliler, değerli öğrenciler. Şu anda önü açık diyebileceğimiz bir bölüm yok. Bakın bunun altını ısrarla çiziyorum. Zaten 10. sınıf bir öğrencinin 10. sınıf bir öğrencinin 2 sene sonra mezun olacağını düşünürsek, daha henüz 1,5 yıl var. Ondan sonra 4 yıl, 5 yıl, duruma göre 6 yıl üniversite okuyacağını düşünürsek biz 8 yıl sonrayı düşünüyoruz. 8 yıl sonrayı düşündüğümüz zaman şu anki sayısal verilere baktığımızda bizim elimizde %100 iş garantisi veren bir bölüm yok. Bakın yok. Ben şunu da diyebilirim. Sayısal olsun, sözel olsun, eşit ağırlık olsun. Bizim amacımız burada ilk 50 bine girmek için uğraşmaktır. Bakın ilk 50 bine girmek için uğraşmaktır. Hatta sözelde biz mesela ilk 30 bine girsek çok iyidir. Dil alanında biz ilk 20 bine girsek çok iyidir. Çok iyidir. Sayısalda bugün için söylüyorum. Sayısalda ilk 100 bine girdiğinizde bana göre bu bir başarıdır. Yani siz sayısal alanda ilk 80 bine, hadi biraz daha genişletelim, İlk 100 bine şu aşamada giremeyecek potansiyeldeyseniz, eşit ağırlıkta ilk 50 bin, ilk 30 bin, ilk 40 bine girebilecek veya işte sözelde ilk 20 bin, ilk 10 bin, ilk 30 bine girebilecek pozisyondaysanız, yani kararınızı sayısal lehine kullanmak burada bana göre çok doğru değil. Yani ilk 50 bine hangi alan olursa olsun dil hariç ilk 50 bine girdiğinizde zaten çok ciddi üniversiteler kazanıyorsunuz. Çok ciddi bölümler kazanıyorsunuz. Otomatik olarak iyi üniversite ve iyi bölümden mezun olacağınız için iş bulma ihtimaliniz diğerlerine göre daha fazla oluyor. Dil alanında da biz bunu şu anki aşamada 30 bine kadar iş bulma ihtimali olan, iş bulma ihtimalinin ortalamanın üstünde olabilecek seviyede olan bölümlere sahip olduğunu biz zaten görüyoruz. Yani bakın tekrar söylüyorum.
Tekrar söylüyorum. Yani çocuğunuz sayısalı gittiği zaman zeki öğrenci olmuyor. Sözele gittiği zaman çocuğunuz tembel, zeki olmayan öğrenci olmuyor. Türk toplumundaki bu yanlış algı maalesef her sene heba olan binlerce, milyonlarca gence sebep oluyor. Değerli veliler, değerli öğrenciler, bakın üniversite istatistik sonuçlarına bir bakın. Üniversite istatistik sonuçlarına bir bakın. 4 milyon kişi giriyor sınava. 4 milyon kişiyi baktığımızda yani ilk 100 bine girmek gerekiyor. Şu anki yani hakikaten üniversite okuduğunu hissedebilmek için. Yani 3 milyon 900 bin kişiden bahsediyoruz. 3 milyon 900 bin kişiden. Hadi bunu alanlara ayıralım. Alanlara ayıralım. Sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil bandına girsin. Yani 250 bine çıkartalım bunu. 250 bine çıkartalım. 3 milyon 750 bin kişi. Bugün yani birçoğu yanlış alan seçimi. Bakın yanlış alan seçimi, yanlış okul seçimi sebebiyle maalesef kendi potansiyelini yansıtamıyor. Yani ya çok örnek var bununla ilgili. Bakın samimi söylüyorum, çok örnek var. Yani işte özel takviye aldırırız, dershaneye gönderirim, koleje gönderirim, ne bileyim işte yani internet platformu aldırırız. Yani başta söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. 180 basan, 180 ibresi olan bir arabayı hangi yakıtı koyarsanız koyun 181 olmaz. Ya burada kendimizi gerçekçi bir şekilde değerlendirebilirsek biz hakikaten ciddi başarılar yakalayabileceğimiz pozisyonları burada oluşturabiliriz. Yani biraz ciddi olarak bunları anlatmak istedim. Çünkü yani hakikaten bakın üzülüyorum. Üzülüyorum. Elim önleyici rehberlik anlamında, uyarı anlamında, tavsiye anlamında gerekeni yapıyoruz. Tabii dinleyip dinlememek, karar verip vermemek burada öğrenciye, aileye kalmış. Hiç problem değil. Ben en azından şunu düşünüyorum. Kendi görevimi yaptım. Yani ben görevimi yaptım. Ben uyarımı, bu işin nasıl olması gerektiğini anlattım. Ama onlar karar verdiler. Karar verdilerse de sorumlulukları almak, o kararın sorumluluğunu yaşamak da onlara aittir. Nacizane tavsiyem dediğim gibi bütün bu söylediklerimi dinleyerek, gerekirse özel konuşmaya gelerek en azından bu işin uzmanlarına, öğretmenlerine kulak verseniz gerçekten çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Aksi halde üniversite sınavından sonra bakın şu anda bir rüyaya giriyorsunuz. Yani bir rüya görüyorsunuz. Tamam mı?
Yani 2 yıl sonra üniversite sınavının sonrasında bu rüya bitiyor. Uyanıyorsunuz yani. Tercih dönemi geldiği zaman yani öğrenciyi suçlamalar, işte maalesef sonucun verdiği başarısızlık durumuyla işte öğrenciye bunu yüklemeler, bu sorumluluğu. Tamam da şimdi burada mesela alan seçimi yapılırken aile öğrenciden daha fazla karışıyor. Niye yani? Şimdi o zaman bütün suç öğrencinin oluyor. Sizlerin burada hiç katkısı yok mu? Değerli veliler. Yani ya mesela örnek veriyorum. Bugün bir öğrenci ile görüştüm. Bakın fiziği 75, kimyası 80, biyoloji 85, matematiği 90. Ya bu öğrenciye hocam acaba ben sayısal istiyorum ama sayısalda zorlanabilir miyim? TM'ye mi gitsem diye düşünürken yani bu öğrenci TM'ye gider mi? Yani bu öğrenci sayısal öğrencisi yani belli. Yani fiziği 5, kimyası 15, matematiği 24, biyolojisi 30 olan bir öğrenci yani sayısala gideceğim diyor ya. Yani değerli arkadaşlarım, yani benim uzman arkadaşlarım da belki izler bu videoyu. Ya üzülmez misiniz ya? Göz göre göre elinizde yanlış bir yola savrulan diyelim, sizin uyarılarınızı dinlemeyen veli ve öğrenci profilinde 2 yıl sonrayı görebileceğimiz bir pozisyon var. Öngördüğümüz bir pozisyon var. Dolayısıyla üzülüyoruz. Ben sözü fazla uzatmayayım. Ben dediğim gibi çocuğunuzu iyi tanımanız lazım. Çocuğunuzun notları önemli bir veridir. Bunu görmeniz lazım. Veridir, önemli bir veridir. Ben öğrencilere bir tavsiyede bulundum. Bazı öğrencilere 2 veya 3 bölüm tavsiyede bulundum. Bakıldığı zaman. Yani bu öğrenci 2 veya 3 bölüm, hangi bu 3 bölümde gitse de hakikaten yapabilecek potansiyele sahip. Bazı öğrencilere bir bölüm üzerine yoğunlaştık. Ya bunlar çocuğunuzu, altını çizerek söylüyorum, zeki veya az zeki yapmaz, çok zeki yapmaz. Bakın dil alanı, dil yeteneği herkeste olmaz. Sözel yetenek herkeste olmaz. Sayısal yetenek herkeste olmaz. Ya bunlar bir insanların bireysel farklarına dayalı olarak doğuştan getirdikleri özellikler, değiştirilemez bunlar. İnsan kendini olduğu gibi kabul edip güçlü yanlarını geliştirmek için uğraşır. Kısıtlı olduğu alanlarda da o sınırı bilerek elinden geldiğini yapmak için uğraşır. Yani olması gereken budur. Kendini kabul, öz kabul budur. Ben Doğru tercihi yapmanızı diliyorum, umuyorum sizler adına. Hepinizin başarılı olmasını istiyorum. Hepinizin ilk 50 bine, en kötü ilk 100 bine girebilecek potansiyelde tercihler yapmanızı, kararlar vermenizi istiyorum. Umarım 2 yıl sonra tercih dönemi hocam ön açık 2 yıllık bölüm var mı sorusuyla karşılaşmayalım. Karşılaşmak istemiyorum. Maalesef bugün yapılan yanlış tercihler, bugün verilen yanlış kararlar 2 yıl sonra hocam ön açık 2 yıllık bölüm var mı sorusuyla bizi muhatap o kalmamıza vesile oluyor. Değerli öğrencilerim, sizleri seviyorum. Sevgili veliler, sizlere saygı duyuyorum ama lütfen bizim de uzmanlığımıza saygı duyun. Bizlere biraz kulak verin. Ortak çalışalım. Çocuklar için en doğru kararı verelim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.